Bismillahirrahmanirrahim. Nereye geldik? Biz müttefakine fi ve muhtelifine dedik. Ke kavlike senin sözün gibi iktesimu yani paylaşın hazil bedrete bu bedreyi yani para çantası ki o 1000 dirhemden ibarettir. Dirhemeyni dirhemeyni ve selaseten selaseten yani ikişer dirhem, üçer dirhem aranızda taksim edin yani. İşte onun gibi oluyor yani. Efendim, kimisi mesela ikişer dirhem, kimisi mesela üçer dirhem mesela taksimat yapılıyor aralarında. Aynı mesela onun gibidir. Demek ki efendim velev efrette yani biz ilk önce demek ki bu efendim ma'dul olan lafızların, bu ma'dul lafızların efendim adad-ı mükerremeden yani efendim olduğunu manasını mesela zikir etti musannif ve ona göre yani efendim mana verdi yani demek ki manası nedir? El iznu li kulli nakihin yuridul cem'a en yenkiha ma şa'a minel adedil mezkureti. Mezkur mesela minel adedil mezkur yani mezkur adetlerden ne hangisini isterlerse ikişer olsun, üçer olsun, dörder olsun. Efendim, o manayı efendim verdi. Şimdi bu sefer velev efrette yani ifrad edersen yani mesna ve sülase ve ruba'a denilmezse efendim mesela sinteyni ondan sonra ve selasen ve erba'an mesela derse o zaman ifrad ederse kânel mana ne oluyor? Tecvizel cem'i. Demek ki cem'in caiz oluşu beyne hazil adadi. Bu adetlerin arasında demek ki toplamak caiz oluşu meydana çıkmış oluyor. Yani demek ki o zaman bir insan yani efendim 9 tane karı demek alabilir manası çıkar. O da tabii ki Kur'an'ın ayetin yani ruhuna aykırıdır yani mana bozulmuş oluyor yani. Aha. Ama mesna ve sülase ve ruba'a denildiği zaman tekrar yani efendim bu adetlerin arasında yani siz yani efendim şeyi muhayyersiniz yani bu ikişer alabilirsiniz, üçer alabilirsiniz, dörder alabilirsiniz.
Ama mesela yani ikişer, üçer, dörder olmazsa yani efendim sinteyni ve selasen ve erba'an olursa o zaman manası efendim bozulmuş oluyor. Tecvizel kânel mana tecvizel cem'i beyne hazil adad yani. Dune tevzi yani. Tevzi değil. Tevzi manası, taksimat manası çıkmamış oluyor yani. Ama ikişer, efendim, üçer, dörder efendim alabilirsiniz. O zaman efendim şey olur. Efendim, tevzi oluyor yani. Tıpkı mesela ihtesimu hazil bedrete dirhemeyni dirhemeyni ve selaseten selaseten yani. Evet, ikişer, üçer mesela aranızda taksimatını yapın yani. Efendim. Ama mesela eğer ihtesimu hazil bedrete dirhemeyni ve selaseten ve erba'an derse o zaman taksimat olmuyor yani. Demek ki bir kişiye bu kadar mesela verin demektir. Mesela ihtesimu hazil bedrete ki mesela 1000 dirhemdir. Dirhemeyni. 2 dirhem yapın, taksim yapın. 1000 dirhem, 2 dirhem olur mu yani? Mana bozulmuş oluyor. Onun için mesela efendim, yani şey tekrar olacak ki efendim, taksimat olsun manası. Aranızda yani efendim daha ihtesimu hazil bedrete dirhemeyni dirhemeyni ikişer ikişer veya salaseten salasa üçer üçer yani. ولو أفردت كان المعنى تجويز الجمع بين هذه الأعداد دون التوزيع. Tevzi olmuyor. Tevzi manası olmuyor yani. Efendim, tevzi efendim olmasa o zaman efendim yani aranızda efendim taksim yapın yani. Bu ihtesimu hazil bedrete dirhemeyn. Fenkihu yani nikah edin efendim sinteyni. Fenkihu sinteyni. Yani demek ki birçok kişiler yani iki şeyle efendim nikahlanabilir yani manası çıkar. Efendim fenkihu sinteyni. Fenkihu mesela salasen yani. Fenkihu erba'an yani. O zaman mana bozulmuş oluyor yani. Efendim, aha. Ama mesela fenkihu efendim ma tabe lekum minen nisai o zaman ne olur? Efendim o zaman Evet, o zaman tabi tevziat oluyor yani. Fenkihu efendim fenkihu efendim minen nisai efendim mesna ve sulase ve ruba' yani. Efendim, Allah Celle Celaluhu ne buyurdu ayet? Ve in khiftum alla tuqsitu fil yetama fenkihu ma tabe lekum minen nisai. Mesna ve sulase ve ruba' yani. Efendim, ikişer, üçer, dörder. Efendim, taksimat oluyor. Ama mesela eğer efendim mesna tekrar olmasa fenkihu sinteyni. Demek ki yani iki kadını birçok insanlar yani iki kadınla evlenebilir demek. Haşa mana bozulmuş oluyor. وَلَوْ زُكِرَتْ bi ev, eğer mesela ayet ev ile zikredilmiş olsaydı lezehebe tecvizül ihtilafi fil adedi. O zaman yani ihtilafın caiz oluşu ortadan kalkmış olurdu. Fil adedi, adette. Yani mesela mesna ev sülase ev ruba. Demek ki siz ya ikişer efendim alacaksın, nikahlanacaksın, ya üçer ya dörder. Yani ihtilaf o zaman olmayacaktı. Halbuki efendim yani ihtilaf yani ister mesela kimisi mesela ikişer alsın, kimisi mesela üçer alsın, kimisi dörder alsın. Efendim ihtilaf caiz. Ama mesela eğer ev olursa ya ikişer alacaksınız, ya üçer alacaksınız, ya dörder alacaksınız. Yine manada bozulmuş oluyor. Onun için ev ile olmaz efendim.